Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Gazeteci Barış Yarkadaş, İYİ Parti Milletvekili Koray Aydın'la ilgili dikkat çeken bir iddiada bulundu. Yarkadaş, parti ismi vermeyerek 14 vekille genel başkanlık koltuğuna oturacağını belirtti. İYİ Parti'de Meral Akşener'in görevi bırakmasının ardından partide ilginç gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Gazeteci Barış Yarkadaş çok konuşulacak bir iddiada bulundu. İddiaya göre İYİ Parti Kongresi'nde genel başkanlık seçimini Meral Akşener, Musavat Dervişoğlu ve Tolga Akalın ittifakına kaybeden Koray Aydın'a sürpriz bir adım atmaya hazırlanıyor. Koray Aydın 14 vekille Demokrat Parti'ye katılacak ve kısa sürede sonra genel başkanlık koltuğuna oturacak. Yarkadaş ayrıca Koray Aydın'ın Demokrat Parti'nin başına geçmesi Mansur Yavaş'ın Cumhurbaşkanlığı adaylığını güçlendireceğini savundu. Yazısının devamında Yarkadaş, İYİ Parti Genel Başkanı Musavat Dervişoğlu, Koray Aydın'ın istifasını engellemek için epey bir çaba gösterdi. Ancak sonuç alamadığını belirtti.